Biz giyilebilir teknoloji ürünleri geliştiriyoruz. Aslında geliştirdiğimiz teknoloji temel anlamıyla EMG, elektromiyografi sensörleri. Muhtemelen EKG piyasada çokça bilinen, herkes tarafından duyulmuş bir sensör türüdür. Kalp ritmini ölçmeye yarayan sensör. EMG de aslında herhangi bir kasın ritmini ölçmeye, anlamaya yarayan sensörler. Basitçe bir kolunuzu kasmak istediğiniz zaman, herhangi bir kasınızı kasmak istediğiniz zaman oradaki sinir hücreleri aktif hale geliyor ve biz o veriyi alıyoruz. Bizim bu aldığımız veriyi anlamlı hale getiren sensörlere de EMG sensörleri deniliyor. EMG sensörlerinden gelen verileri sporcu sağlığıyla alakalı olarak bilgi verme konusunda kullanıyoruz. Sporcuların antrenman performanslarının optimizasyonları, kas sakatlık risklerinin minimuma indirilmesi konusunda çalışmalar yapıyoruz. Daha çok aslında gelen veriyi anlamlı hale getirerek işte kaslar ne kadar yorgun, üzerine ne kadar yük binmiş, ne kadar kasılmış, ne kadar dehidrasyon seviyesi nedir gibi analizler yapıp buna dair spor kulüplerine ya da profesyonel sporculara, atletlere antrenman performanslarını arttırıcı şekilde geri bildirimlerde bulunuyoruz. Bizim aslında pazarımız biraz yeni gelişen bir pazar. Spor teknolojileri pazarı genelde böyle yatırımcılara falan da gittiğimiz zaman çok küçük görülen bir pazar, çok spesifik niş bir market olarak gözüküyor. Ama biz aslında burada sektördeki ilerlemelerden dolayı çok büyük mutluluklar duyuyoruz. Çünkü sektörde gerçekten spor teknolojisine ciddi yatırımlar yapılmaya başladı. Şu anda spor teknolojileri denince akla ilk gelen sistemler GPS takip sistemleri. Muhtemelen sporcuların üzerinde, futbolcu, sadece futbolcu değil hatta aslında bütün sporcuların üzerinde neredeyse bu işte atlet benzeri bir cihaz var. İçinde bir GPS takip sistemi var. O GPS takip sistemiyle antrenman boyunca sporcuyu takip edip ne kadar mesafe kat etmiş, kaç ivmeyle koşmuş gibi analizler yapılıyor. Ve bizi burada mutluluk getiren noktalardan birisi şu: sektördeki en büyük oyunculardan Stat Sports firması, İrlandalı bir firma. 2018 yılının sonunda Amerikan Futbol Federasyonu ile 4 milyon futbolcuyu takip etmek için 1 milyar poundluk bir sözleşme imzaladı. Yine 2018 yılının sonunda Çin Futbol Federasyonu bu sefer 40 milyon futbolcuyu takip etmek için bir başka sözleşme imzaladı. Yani aslında takribi 10 milyar pound düz hesapla gibi bir hesap yapabiliriz. Bu da aslında marketin ne kadar büyüdüğünü ve ne kadar teknolojiye ciddi yatırımlar yapıldığını gösteriyor.
Tabii biz aslında iki kurucu ortak olarak Bilkent Elektronik'ten mezun olduk. Şu anda 5 kişi tam zamanlı, 4 kişi de part time, toplamda 9 kişilik bir ekibiz aslında. Ekibimizde aslında bayağı uluslararası bir ekip de diyebiliriz. Yani birçok farklı alandan danışmanlıklar da alıyoruz. Hem Türkiye'de tıp fakültelerinden hem de yurt dışında işte University of Birmingham'dan spor bilimcilerinden, bazı akademisyenlerden akademik danışmanlık alıyoruz. Çünkü bu bizim bilmediğimiz bir know-how aslında spor bilimi. Bu konudaki eksikliklerimizi tamamlamak için onlardan geri bildirimler ve destekler alıyoruz. Mühendislik ekibimizde Münih Teknik Üniversitesi'nden arkadaşlar da var. Urbana-Champaign'de şu anda doktora yapan arkadaşlar da var. Birçok farklı yerden arkadaşlarımız aslında bize destek veriyorlar. Şu anda ufak bir ekibiz, yavaş yavaş büyümeye başlayan bir ekibiz. Genel anlamıyla aslında ekibimizi böyle tanımlayabilirim. Biz yaklaşık 6 senelik bir firmayız. 5,5-6 sene oldu. TÜBİTAK girişimiyle kurulmuş bir firmayız. Daha sonrasında TÜBİTAK 1512 desteğiyle kurulmuştuk. Daha sonrasında Amerikalı bir fondan destek aldık ve Çin'e 6 aylığına Ar-Ge süreçlerimizi geliştirmek için o amaçlarla oraya gittik Çin'e, Shenzhen'e. Yaklaşık 6 ay kadar Çin'de bulunduktan sonra bu Ar-Ge sürecimizi gerçekten çok hızlandırdı. Daha sonrasında Türkiye'ye dönüp aslında bazı satışlar yapmaya başladık. Bu satışlarımız daha çok aslında Türkiye'de akademik araştırma research gruplarına olmuştu. İşte Ankara Üniversitesi, işte Bezmi Alem Üniversitesi, Acıbadem Üniversitesi gibi farklı alanlardan ve farklı branşlardan insanlara, araştırma gruplarına satışlar yaptık. Daha sonrasında 2021 yılının başında yeni bir yatırım gerçekleştirdik. DCP önderliğinde gene yurt dışından bazı fonların da katıldığı, melek yatırımcıların ve VC'lerin, risk sermayelerinin katıldığı bir fonu kapattık. Şu anda da aslında öncelikli pazar olarak İngiltere pazarını belirlemiş durumdayız ve İngiltere'de Premier Lig'den birkaç kulüple, Leeds United ve Manchester United kulüpleriyle şu anda sözleşme imzaladık. İngiltere'de ve Avrupa'nın diğer kulüplerinde hızlı bir şekilde büyüyebileceğimizi düşünüyoruz. En zorlandığımız kısmı gelirsek aslında donanım geliştirme noktasında çok zorlandık. Çünkü şu anda donanımın tamamını kendimiz geliştiriyoruz. Çok ciddi bir sermaye ve ciddi bir zaman gerektiriyor. Özellikle de biz tamamıyla tecrübesiz bir ekip olarak başladık bu işe. Dolayısıyla yolda çoğu şeyi öğrendik ve bunlar da aslında Ar-Ge süreçlerimizi çok uzattı. Bu sebeple aslında en zorlandığımız kısım bu donanım süreçlerini, ürünleri geliştirmek oldu diye düşünüyorum.